Sevgili gençler merhabalar. Fenle Yüksel kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir soru tarzıyla karşınızdayız. Yandaki görselde dünyamızın güneş etrafında yıllık hareketi sırasındaki konumları numaralandırılarak verilmiştir. Buna göre öncüleri okumadım. Yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi bakıyorum dünyanın güneş etrafındaki hareketleri. Tabii ki burası 21 Haziran. Evet, 21 Haziran. Evet, burası 23 Eylül, 21 Aralık ve 21 Mart tarihleri. Peki dünya bir konumundayken güney yarımkürede gündüzler uzamaya başlar. Arkadaşlar bakın, dünya bir konumundayken yani 21 Haziran tarihinde güney yarımkürede mevsim nedir? Mevsim kıştır arkadaşlar, tamam. Dolayısıyla en uzun gece kışın yaşandığı yerde geceler uzundur. Dolayısıyla 21 Haziran'da güney yarımkürede en uzun gece varken en kısa gündüz yaşanır. Demek ki bu tarihten sonra, yani dünya şöyle hareketine devam ederken, yani bu tarihten sonra, bu tarihten itibaren güney yarımkürede aslında gündüzler ne yapacak? Uzamaya başlayacak. Çünkü en düşük değerde 21 Haziran'da. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru. Dünya 3. konumdayken kuzey yarımkürede geceler uzamaya başlar. Arkadaşlar bakın, 3. konumda kuzey yarımkürede mevsim kıştır. Dolayısıyla geceler zaten uzundur. Geceler uzamaya başlamaz. En uzun geceyi yaşıyoruz. Hatta geceler uzamaya değil kısalmaya başlar. İkinci öncülümüz olmadı. Dünyanın yıllık hareketi sırasında kuzey yarımkürede gündüz sürelerinin gece sürelerinden daha uzun olduğu tek bir aralık vardır. Bakın aralık olarak şuraları kastediyorum. Bakın şuralarda eşitti değil mi? 4 ve 2 konumları, ekinoks tarihleri, gece gündüz süreleri birbirine eşitti. Gündüzün geceden uzun olduğu bir aralık vardır diyor. Yani 1 ile 4, 1 ile 2 mi artık, yani tek bir aralık mı? Hani aralıkları 1 ve 2 gibi düşünün. Şurada da vermişiz zaten aralıkların nasıl düşünülmesi gerektiğini. Şimdi bakıyorum arkadaşlar, burada bana kuzey yarımküre demişti. Evet, kuzey yarımkürede burada ilkbahar var değil mi? Burada ne var? Yaz var. Evet, burada gece gündüz süresi eşitti. Burada en uzun gündüzse demek ki bu tarafa doğru burada gündüz süresi gece süresinden fazla. Bu 1. Buraya bakıyorum. Burada da en uzun gündüzdü. Daha burada eşitlenecek. 23 Eylül'de eşitlenecek. Demek ki burada da gündüz süresi gece süresinden daha fazla. Demek ki 1 değil 2 Aralık'ta bu söylediğimiz olay mümkün. 3 olmadı. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği diyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Fenle Yüksel'de kalın.